Nasıl başa çıkabilir?
Kış aylarının gelmesiyle birlikte insanlar daha stresli ve mutsuz olduklarını söylüyor. Fakat bireyleri bu duygu durumuna iten nedenler farklı. Öğrenciler kışın hakim olan sınav stresinden yakınırken yetişkinlerse sıkıntıların ekonomik şartlara bağlı olduğunu düşünüyor.
Yani özellikle bizim sınav dönemimiz olmasından dolayı ben ekstra bir kötü olduğunu düşünüyorum.
Daha yukarıdaki ülkelerde 6 ay kış, 6 ay yaz yaşanıyor. Onlarda duyduğum kadarıyla daha çok zaten intihar vakaları gerçekleşiyormuş. Bazı bilim insanları falan da bunu havanın daha sürekli olarak kapalı ve bunaltıcı olmasına yoruyor.
İyi ısınamıyoruz, iyi giyinemiyoruz, iyi gıda alamıyoruz. Haliyle psikolojimizi etkiliyor.
İnsanlar mutsuz. Neden mutsuz? Mali durumları iyi değil. Alt kısım ısınamıyor. Tabii zengin daha da kayık yaparken sıkıntısı yok. Ama kışın yani fakirin mevsimi değil yani.
Başkent Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Didem Sevük, yaygın olan kış depresyonu diye bir tanımlamanın olmadığını ama elbette kış aylarının insan psikolojisi üzerinde etkileri olduğunu ifade etti.
Nasıl ki doğada bir takım değişimler oluyorsa mevsim geçişlerinde, insan zihni ve bedeni üzerinde de bu değişimler gerçekleşiyor. Özellikle coğrafya, risk faktörlerinden bir tanesi mesela özellikle takım bölgelerde kış depresyonundan kişilerin daha çok etkilendiğini biliyoruz.
Didem Sevük, kış aylarının insan zihni ve bedeni üzerindeki etkilerinden de bahsetti.
Sinirlilik, iştahta bir takım değişimler, kilo alımı, daha fazla karbonhidrat yemeğe ihtiyaç duymamız kış aylarıyla birlikte daha tabii ki artabiliyor. Biraz daha hareketliliğimiz azalıyor, iş odaklı oluyoruz ve bir depresyonumuz varsa ya da işte bir tanı konmuş bir psikopatolojik rahatsızlığımız varsa bu tür aylarda tetiklenme özelliği fazla oluyor.
Mevsim geçişlerinin neden olduğu duygusal değişimlerle nasıl başa çıkılabileceğine de değindi Sevük.
İstemeyen, enerjisi düşmüş birine spor yap demek çok tezat görünüyor olabilir ama zorla da olsa birazcık hareketliliğimizi arttırmak çok çok önemli. Dışarıda birazcık gün ışığına alabilmemiz, vücudumuzdaki D vitaminiyle de alakalı olabiliyor çünkü.